Bir düşünün. Her odasında bir kişinin kaldığı sonsuz odalı bir otelimiz var. Yani otelde sonsuz sayıda oda var ama her odada bir misafir kalıyor. Şimdi otelin kapısına yeni bir misafir geldiğini düşünün. Sorun şu ki bütün odalar zaten dolu ama yine de bu sonsuz otelinde ona nasıl yer açılacak? Bunun için çözümlerden biri her misafiri bir sonraki odaya taşımaktır. Tıpkı birinci odadaki misafirin ikinci odaya, ikinci odadaki misafirin üçüncü odaya gitmesi gibi ve benzer şekilde herkes bir sonraki odaya doğru hareket eder. Birinci oda boş ve yeni misafirimiz de orada rahatça kalabilir. Peki ya sonsuz sayıda koltuğu olan bir otobüsle sonsuz sayıda misafir gelirse ne olacak? Bunun da bir çözümü var. Her misafirimize oda numarasının iki katı kadar olan bir odaya taşınmasını sağlarız. Yani birinci odadaki misafir ikinci odaya, ikinci odadaki misafirimizi dördüncü odaya ve üçüncü odayı da altıncı odaya taşırız. Bu şekilde numaralandırılmış tüm odalar boş kalacak ve yeni misafirler rahatlıkla yer bulabileceklerdir. Sonsuzluk Oteli paradoksu bize sonsuzluk kavramının ne kadar tuhaf ve eğlenceli olduğunu öğretiyor. Bu bizim mantığımızı çok zorluyor.